Seni çok özleyeceğim Selma. Bir hafta senden ayrı kalmak kolay değil tabii. Sen de beni çok özleyecek misin? Havanım, sen valizimi arabaya indiriver.
Peki efendim.
Sana bir şey sordum.
Güle güle git, güle güle gel İhsan.
Bu iş gezileri aslında bir işkence. Tek başına kalınan o sevimsiz otel odaları. Üstelik Londra şimdi çok da soğuktur.
Biraz daha oyalanırsan uçağını kaçırabilirsin.
Gidiyorum canım. Ama seni öpmeden gidecek değilim herhalde.
Ah, lütfen İhsan.
Yahu bir hafta görüşmeyeceğiz Selma.
Her gün görüşüyoruz da ne fark ediyor?
Ne demek istedin şimdi?
Yok bir şey.
Selam. İhsan Bey gitmiştir sanıyordum.
Şimdi gidiyorum.
Hoş geldin Füsuncuğum.
Füsun, Londra'dan bir isteğin var mı?
Çok mersi. Salı günü Vitali ile Suzi gitti. Onlara bir şeyler sipariş etmiştim.
Selma bir alem. Sana arkadaşını çekiştireyim. O kadar ısrar ettim, hiçbir şey istemiyor.
Her şeyim vardı ondan. Evim, arabam, eşyalarım, çeşit çeşit kıyafetlerim, kürklerim, takılarım, parfümlerim, her şeyim var. Ne isteyebilirim ki başka? Bu kadarı yeterli değil mi? Benim istediğimi sen getiremezsin. Bana Londra'dan mutluluk getirebilir misin İhsan?
Selma, lütfen.